Medikal, estetik ve sağlıklı yaşam hekimi Doktor Sevgi Ekiyor stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Yani selülit e, sorunu yaşıyorum, ne yapmalıyım diyenler vardır.
Evet, kesinlikle.
Söz sizin.
Şöyle ki şimdi selülit evvelden beri tedavi ettiğimiz konulardan birisi, bir kere erkeklerin şanslı olduğu bir konu. Kadınlarda gözüküyor selülit biliyorsunuz ki.
Hı hı.
Erkeklerde sekonder olarak hani başka bir müdahaleye, bir şeye bağlı olarak hani öyle bir görsel ancak ortaya biçilir. Yoksa genetik altyapılarında ya da anatomik altyapılarında selülit maalesef ki yok erkeklerde.
Hı hı. Çok şanslılar.
Orada bizden şanslılar.
<laughs>
Ee, kadınlarda da en sık gözükme sebebi genetik olmakla birlikte hani kendi yedi kuşak öyküsünün içerisinde hani bulunması gibi e, genetik diye adlandırır.
Hı hı.
Çünkü insanlar genetiği sadece annesi, babası, kardeşi gibi zannediyor. Hayır. Hani sülalesinin yedi kuşağı diye düşünürüz biz genetik kodları.
Değil. Tabii. Hı hı.
Dolayısıyla e, selülit aslında kadınlar için başta genetik altyapılı ama sekonder yaşam stili altyapılıdır. Hani bu senin girdiğin konu aslında yaşam stili altyapısı olanlar.
Hı hı.
Yani işte düzenli masaj yapar, spor yapar, bol su tüketiminde bulunur. İşte e, en az da yürüyüş, terleme ya da haftada bir sauna, çünkü terlemek de iyidir lenf drenajı arttırmak için.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hani bu sek ya da kahve tüketimi çoktur. Hani ondan sonra aslında belli bir tüketimden fazlasını yaptığını hani çalışmalar gösteriyor gerçekten.
Kahve yapıyor mu selülit? Hı hı.
Ama belli tüketime kadar da faydalı olduğunu gösteriyor. Hani her zaman için biz deriz ya, çoğu zarar azı karar birçok şeyin, hani gerçekten birçok konuda bu böyledir sonuçta.
Doğru, doğru. Hı hı.
Onun dışında tamam, bir de selülitin derecesi var aslında. Yani bir ile altı arasında bir derece veriyoruz sonuçta.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani hastanın hani eğer ki daha ilk level'larda selüliti varsa biraz lifestyle'ını hani değiştirerek, yaşam stilini biraz değiştirerek daha bakımlı hale getirebilir kendisini.
Hı hı.
Ama ileri seviyelerde hani selüliti varsa artık mutlak müdahale demektir ve seans seans müdahale demektir. Ben biraz bu konularda radikalciyim. Son zamanlarda çok fazla işte salonlarda ya da başka yerlerde gördüğümüz bazı cihazlar var.
Hı hı.
Böyle on seans, yirmi seans, haftada iki, haftada bir yapılan.
Evet, reklamlarını görüyoruz.
Ben bunu sevmiyorum hani.
Evet, onu soracaktım.
Ben onu hatta buradan da şey yapıyorum. Bazı bilindik sitelere girdiklerinde kendileri bile hani e, belli rakamlarda eve alıp hani onu bağlayıp kendilerine yapabilirler.
Hı hı.
Çok da böyle bir şey, nedir onun adı, e, experience, yani deneyim ya da uzmanlık gerektiren bir şey değil o cihazları kullanmak gerçekten.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi biz klinik klinik çalıştığımız için bizde radikal şeyler vardır. Mesela selülitte de mezoterapi gibi, ozon gibi cilt yenileme tedavileri yapabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama şimdi daha radikal yaptığımız bir şey, İtalya'dan gelen yeni bir cihazla cilt altına girerek onun özel ucun, ucunu hani belli bir oranda cilt altına sokup oradan radyo frekans ve ısı veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onunla birlikte kıt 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 hasta da seslerini duyuyor. Çünkü selülit şöyle bir problemdir. Bir, çukurlaşıyor ya, hani biz ona gode deriz.
Doğru.
Çukurlaştı, bir orada iz yaptı diye görünümü.
Ki görünümü de. Hı hı.
O ne demek? Bir, altta yapışıklık var demek. Hani cilt birbirine, normalde cilt arası sıvı olur.
Hı hı.
O sıvı oradan geçmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yapışmış demek. İkincisi, oradaki yağ ve su miktarı değişmiş demek. Normalde cildin altında belli bir oranda yağ, belli bir oranda su olmalı kaliteli olması için.
Hı hı.
Orada o değişmiş demek. Dolayısıyla bu cihaz sayesinde içeriye girdim. Kıt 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 o yapışıklığı kestim.
Hı hı.
Orayı ısıtıp ısıttıkça vücut su çeker çünkü. Isıtıp sulandırmaya başladım kendi kendine.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
Artı kendi özel sıvısından, özel enzimler var oranın yine su ve yağ tutulumunu arttırmak için.
Hı hı.
O özel enzimlerden oraya enjekte ettim. Pıt diye çıktım. Ne oldu? Seans seans bana gelmiyorsun. Hani bir seferde bütün problemi içten halledecek şekilde.
Hepsi bitebiliyor. Hı hı.
İşte dedim ya altı seviyedir selülit grade'leri, derecesi.
Hı hı. Hı hı.
Biz bunda dördüncü, beşinci level'ı tek seansta çözmeyi hedefliyoruz. Ki normalde hiçbir tedavide dördüncü, beşinci level tek seansta çözülemez.
Hı hı.
İki level ancak çok radikal bir şekilde iğnelersek iki üç tur bir seans, birinci ya da ikinci level bir seansta daha iyi sonuç alabilir.
Hı hı.
Ama dördüncü, beşinci level'a biz önce şöyle deriz. Sana bir dört seans yapalım. Mezoterapidir vesairedir, ütülemedir.
Hı hı.
Sonra sen tekrar bir üç ay bekle, tekrar gel bir dört seans yapalım gibi böyle periyodik seanslara çağırmamız gerekiyor. Ne kadar radikal işlem yapsam da.
Hı hı.
Ama burada dördüncü ve beşinci level'ı bile tek seansta iki üç aylık yenilenme süresiyle halledebiliyoruz. O yüzden de hastalarımıza şunu söylüyoruz. Evet, yaz tatilleri yaklaşınca akıllarına geliyor.
<chuckles> Genelde öyle olur.
Tamam, okey. Bu dönemde çok fazla yapıyoruz bu tedaviyi.
Hı hı.
Bir üç hafta sonra bir iyileşme gözlemliyorlar zaten. Ama bu son sonuç değil.
Hı hı.
Oraya yaptığımız rejenerasyon ancak üç aya oturabilecek bir rejenerasyon. Çünkü biz o dokuyu kestik, işte sıvı toplasın diye uğraştık, yeni ilaçlar verdik tekrar oluşsun diye.
Anladım. Hı hı.
Şimdi böyle bir mekanizma biliyorsun hani pat diye oturmuyor.
Doğru.
Böyle bir mekanizma üç ay gibi bir sürede ancak oturabilir.
Oturmaz. Zaman içinde. Hı hı.
Kendisi de bu süre zarfında evde biraz sporunu yapmaya, biraz sert masaj yapmaya, bazı verdiğimiz kremler de oluyor oranın hani yine ısısını arttırmaya devam etsin ve dolaşımını arttırsın diye.
Hı hı. Hı hı.
Sert masajlar yapmaya, beslenmesine dikkat etmeye özen gösterirse biliyorsun ki daha da iyi sonuçlar alır. Bunları yapmasa bile sonuç alacak da hani bunları yaparsa kendi bir yüzde on yirmi daha iyi katkıda bulunur hani sonucun kalitesine.
Tabii. Daha uzun vadede olur. Hı hı.
Dolayısıyla Ee, tamam, yaz sezonu için bir hazırlık olacak bu hemen yaptırmaları. Hani üç dört haftayı biraz daha iyi hissedecekler kendi ama bilsinler ki üç aya daha da iyi olacaklar. Ve sonrasında bu ister hastanın problemi daha derindir, daha sorunludur.
Hı hı.
Ya da hastanın her iyileştirme oranı herkesin aynı değildir, sen de çok iyi biliyorsun ki hani kimisine aynı kesiyi yaparsın iz kalmaz, kimisine aynı kesiyi yaparsın iz kalabilir.
Tabii kişiden kişiye değişir. Tabii tabii.
Kimisine aynı iğneyi basarsın tek seansta yüzde kırk sonuç alır, kimisi yüzde on sonuç alır. Şimdi herkesin iyileştirme hani oranı aynı değil. Dolayısıyla baktık hastanın biraz iyileştirme yapısı düşük, üç ay sonra tekrar gelebilir bunun hani seansını yap.
Hı hı. Tabii.
Ya da ben bazen hızlandırmak için şunu da yapıyorum aslında. Şimdi yazı yaklaşırken yaptırdıkları için bu işlemi.
Hı hı.
Bu işlemi yapalım. üç hafta dinlensin bacakların.
Hı hı.
Sonra mezoterapiye gel. Tekrar bir iki haftada bir, bir iki seans mezoterapi yapayım. Çünkü onlar da itekler. Hem kendisi mezoterapinin iyileştirici bir faktördür.
Hı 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 hı.
Hem de bu işlemi itekler. Hani daha da fazla oraya besleyici malzeme vermek.
Hı hı.
Dolayısıyla sen en azından yaza, hani tamam daha üç dört ay sonrası sonucun ortaya çıkacak ama yaza daha hızlanmış bir şekilde girebilirsin diye. İşte burada beklentiyi de ölçmek önemli. Yani bütçe yönetimi ve beklentiyi de ölçmek önemli tabii ki.
Tabii. Şimdi şöyle bir algı vardır. Evet, bu, bu işlemler tabii ki zahmetli. Yani göründüğü gibi değil. Bunu söylemek lazım. Herkes çok basit, aman işte bir iğne nasıl olsa şöyle batır. Ama tabii ki bunun dediğiniz gibi, e, belli oranda maliyetleri ve şey oluyor. Yani, e, demem o ki evet uzman ehil kişilere gitmek gerekiyor ama biraz da tabii ona göre bir bütçe ayırmak gerekiyor. Çünkü aldığınız işlemin de bir mutlaka bir karşılığı olacaktır. O yüzden hani, e, farklı işte alternatif, o dediğimiz alternatif de değil aslında ama yanlış yerlere işte bundan dolayı gitmemeleri gerekiyor.
Evet.
Biraz daha belki kendi koşullarını ayarlayıp bir seferde yapıyorsanız artık kendiniz için, e, yapacaksınız diyelim. <laughs> Tabii bu da bir tercih, bu da bir seçim. E, çok güzel anlattınız, çok güzel oldu ki özellikle yaz yaklaşırken benim de kafamda hani bir takım, e, özellikle bu yeni teknolojiye, e, odaklı soru işaretlerim vardı tabii ki. E, şahsen yanıtımı aldım. Dinleyicilerimiz ve izleyicilerimiz de aynı şekilde, e, memnun kalmışlardır diye düşünüyorum. E, Sevgi Ekiyor'u sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Bunu da, e, söyleyelim. Artık yavaş yavaş programımızın sonuna yaklaşıyoruz. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Medikal Estetik ve Sağlıklı Yaşam Hekimi. Yanlış söylememek için şöyle bakıyorum. <laughs> Doktor Sevgi Ekiyor stüdyo konuğumuzdu. Ee, ve gelecek hafta farklı uzman konuğum ve konusuyla birlikte burada olacağım. Ben Tuğba Saraçlar. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.